Merhaba sevgili çocuklar. Ders anlatımlarımıza matematik çalışma kitabımızla devam ediyoruz. Bu videomuzda 101. sayfadaki problem kurma ve 102, 103. sayfalarındaki değerlendirme sorularıyla devam edeceğiz. Hemen 101. sayfamızı açalım ve ne söylendiğine bir bakalım. Okuyalım. Aşağıdaki görsellerde verilenleri kullanarak çıkarma işlemi ile ilgili problemler kurunuz. Kurduğunuz problemleri çözünüz. Görsellerde verilenleri diyor. Burada elmalarla anlatılmak istenen nedir? O çıkarma işlemini bulacağız ve ona uygun problemler yazacağız ve sonra da onları çözeceğiz. Öncelikle elmaların bulunduğu yere bakalım. Buradaki modelden anladığımız kadarıyla yapılması gereken işlemi bir bulalım. Bir defa bütün elmaları önce bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. 10 tane elma varmış. 10 elma. Sonra ne olmuş? Bunlardan 3 tanesini ayırmışlar gördüğünüz gibi. 10'dan 3 taneyi çıkarmamız gereken bir işlem yapacağız. Evet, taslak bu şekilde. Yani bir problem kuracağız. Bu problemde önce 10 elma olacak. Daha sonra bu elmalardan 3 tanesi kullanılacak ve geriye kaç tane elma kaldığını soracağız ve çözümünü yapacağız. Ben daha öncesinden düşündüm ve yazdım. Şimdi o problemi göstermek istiyorum. Neymiş benim yazdığım problem? Beraber okuyalım. Ben şöyle yazdım. Bahçemizdeki ağaçta 10 elma vardı. 3 tanesini topladım. Geriye kaç elma kaldı? Soru bu şekilde. Hemen sorumun cevabını yapıyorum. 10 elma vardı. Eksilen 10. 3 elma çıktı. 10'dan 3'ü çıkarıyorum. 10'dan 3 çıkarsa 9, 8, 7. 3 adım saydım. 7 kaldı.
Cevabımız soruda elma olarak sorduğumuz için cevabımız da elmadır. 7 elma. Evet, sorumuz ve cevabı bu şekilde. Burada videoyu durdurup soruyu ve cevabını yazabilirsiniz. Ben geçiyorum portakalların bulunduğu bölüme. Öncelikle bütün portakalları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 portakal varken kaç tanesini çerçeve içerisine almışlar? Bunlar kullanılan, atılan, kaybolan, satılan, işte ne derseniz deyin. O portakalları gösteriyor. Bunlar kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 12 portakaldan 6 tanesini çıkarmamız gereken bir problem tasarlayacağız kafamızda. Ne olabilir? 12 portakaldan 6 tanesi çürüdü. 6 tanesini yedik. 6 tanesi satıldı. Ben farklı bir problem yazmıştım. Hemen onu getiriyorum. Bakalım ne yazmışım? Yazdığım problemi bir okuyalım. 12 portakaldan 6 tanesini sıkıp portakal suyu yaparsak kaç portakal kalır? Evet, problemi bu şekilde kurmuşum. Şimdi bu problemin cevabını yapalım. 12'den eksilen 12. 12'den 6'yı çıkaracağız. Çıkan 6. 12'den 6'yı çıkarırsam geriye kaç kalır? Burada tabii ki görselleri de kullanmamız faydalı olur. Ben üsttekinde elmalarda bunu yapmadım. Portakallarda kalan portakallar şunlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunlar geriye kalan portakalları gösteriyor. 12'den 6 çıkarsa 6 kalır. Ancak soruda portakal sorduğumuz için 6'nın yanına portakal yazmamız gerekir. Portakal. Evet. Problemimiz ve cevabı bu şekilde. Ben geçiyorum çilekli soruya. Evet, çilekli probleme bakıyorum şimdi. Önce bütün çilekleri sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. 10 tane çilek varmış. Kaç tanesini ayırmışlar? Kaç tanesini ayırmışlar? Ayrılanların bölümü şurası.
Çerçeve içerisine alınan çilekleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu kez 10 çilekten 7 tanesi ayrılmış. 10'dan 7 çıktı. Geriye kaç kalır? Şu dışarıdaki çileklerin sayısı kadar. 1, 2, 3. Cevap da 3'tür zaten. Şimdi 10'dan 7 çıktı, 3 kaldı. 10 çilekten 7 çilek çıktı, 3 çilek kaldı. Buna uygun bir problem düşünüyoruz. Diyebiliriz ki işte 10 çilekten 7 tanesini yedim. Ya da 10 çilekten 7 tanesini kardeşime verdim. Bana kaç çilek kaldı gibi şeyler uydurabiliriz. Problemler düşünebiliriz. Ben ne yazmışım? Bakalım. Evet. Benim problemim şu şekildeymiş. 10 çilekten 7 tanesini pasta için kullandık. Geriye kaç çilek kaldı? Evet, şimdi sorumuzu çözelim. Eksilen sayımız 10. Çıkan 7. Kalan burada 3. 3. Ne sorduk? Çilek. Kaç çilek? 3 çilek. Problemimiz ve cevabı bu şekilde. Şimdi geçeceğim 102. sayfaya. 102. sayfada değerlendirme sorularını cevaplandıracağız. Birinci soruyu okuyalım. Aylin cebindeki 20 Türk lirası ile aşağıdakilerden hangisini alabilir? Şimdi 20 liramız varsa fiyatı 20 lira ve ondan daha aşağı olan şeyleri alabiliriz. Terlik kaç lira? Terlik 50 lira. 20 liradan çok. Bunu alamayız. Şapka kaç lira? Şapka 30 lira. Buna da paramız yetmez ama tişört 20 lira. Tişört 20 lira. Tişörtü alabiliriz. Bu durumda cevap C seçeneğidir. Şöyle C'yi işaretleyelim. Birinci sorunun cevabı C, E seçeneğidir. Geçelim ikinci soruya. Çocuklar ve paraları. Ne diyor soru? Aşağıdaki çocuklardan en az parası olan hangisidir? Bu problemde dikkat etmemiz gereken kelimenin altını çiziyorum.
Dikkat etmemiz gereken kelime en az. En az parası olana odaklanacağız. Öncelikle çocukların paralarını hesaplayalım. Kerem'in kaç lirası var bakalım. Kerem'in 20 lirası var. Bir de 5 lirası var. 25 yapar. 25. 25'i unutmamak için şuraya yazayım. Siz de boşlukları, kitabın sayfalarınızın kenarındaki boşlukları ya da gereksiz bir kağıdı böyle karalama yapma için kullanabilirsiniz. 25 liranın üzerine şu paraları ekleyeceğiz. Çünkü Kerem'in 2 tane 50 kuruşu var. Sonra 2 50 kuruşu daha. Niçin 2 50 kuruş diye söyledim? Çünkü 2 50 kuruş 1 lira yapar. Bu 2 50 kuruş da 1 lira yapar. Yani şu kağıt paralardan başka, kağıt paraların haricinde 1, 2 lirası daha var. 25 artı 2 eşittir 27. Evet. Şimdi bu 27'yi Kerem'in paralarının üzerine yazıyorum. Çünkü birazdan en az olanı bulacağız. Kerem'in 27 lirası var. Peki Merve'nin kaç lirası var? Merve'nin 20 lirası var. 10 lirası var. Etti 30. 30. İki tane de 50 kuruşu var. 2 50 kuruş da 1 lira yapar. 30 artı 1 31 lira. Demek ki Merve'nin de 31 lirası varmış. Onu da yazalım. Merve'nin 31 lirası var. Gelelim Kutay'a. Kutay'ın bir tane 10 lirası var. Bir tane 5 lirası var. 10. 5 daha 15 eder. Artı. Metal paraları da var. Onların hepsi 1 lira. Dikkat edin. 50 kuruş değil. 15'in üzerine 1, 2, 3, 4 tane de 1 lirası var. 15 artı 4 eşittir 19 Türk lirası var. Şimdi herkesin kaç lirası olduğu ortaya çıktı mı? Çıktı. 19'u da yazalım. 19. Kimin parası en az? Sayılara bakıyoruz. 27, 31, 19. Bu sayıların en küçüğü 19 olduğu için en az parası olan Kutay'dır. En çok deseydi Merve'yi seçerdik. İkinci sorunun cevabı da C E seçeneği çıktı. Bakalım üçüncü soru nasıl bir soruymuş? Üçüncü soruyu okuyalım. Doğa aklından tuttuğu sayıya 4 eklerse sayı 12 oluyor. Doğanın aklında tuttuğu sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu soru şöyle. Bu Doğanın aklında tuttuğu sayı. Buna 4 ekleyince 12 oluyormuş.
Peki 4 eklediğinde 12 oluyorsa o zaman bu 4'ü çıkaralım. Ekleyince 12 oluyorsa 12'den 4'ü çıkaralım. 12'den 4'ü çıkarıyorum. Ben şu şekilde yapıyordum. 4 adım geriye sayacağım için 4 tane daire koyuyorum buraya. Ve şimdi sayıyorum 12'den geriye 4 tane. 12'den 1 çıktı 11. 11'den geriye 11, 10, 9, 8. Cevap 8'dir. Burada da zaten şıklarda var. Temizleyelim ve cevabımızı işaretleyelim. Peki bu işlemimiz doğru mu? Yani Doğan'ın aklından tuttuğu sayı 8 dedik ya. 4 eklerse 12 oluyor demişti. 4 ekleyelim. 12 oluyor mu? 8'in üzerine 4 sayıyorum. 9, 10, 11, 12. Evet. İşlemimiz doğru. Böylelikle cevabımızın denemesini de yapmış olduk. Doğru çıktı. Üçüncü sorunun cevabı A seçeneğidir. Dördüncü soru diyor ki, dördüncü soru 12 artı yıldız eşittir 17 ise aşağıdaki toplama işlemlerinden hangisi doğrudur? 12'ye yıldızı ekleyince 17 oluyormuş. 12'ye kaç eklersek 17 olur? İşte bunu şu şekilde yapıyorum. 12'den sonra 17 oluncaya kadar sayacağım. 12'ye 1 eklersem 13. Bir daha eklersem 14. Bir daha eklersem 15. Bir daha eklersem 16. Bir daha eklersem 17. İşte 17'ye ulaştım. Peki ben kaç adım saydım? Kaç ekledim yani? 1, 2, 3, 4, 5 ekledim ve 17'ye ulaştım. Demek ki yıldız 5'miş. Yıldızımız eşittir. Böyle yıldız mı olur ya? Biraz güzel yap ya. Hemen yapıyorum. Evet. Yıldız eşittir 5'miş arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki problemlere bakacağım. Şimdi 10 ile 5'i toplarsak kaç eder? 15 eder. Bu işlem doğru. 6 ile 5'i toplarsak kaç eder? 6'nın üzerine 5 sayıyorum. Sağ elimde 5 parmak sayıyorum. 6'dan sonra 7, 8, 9, 10, 11. 11 olması gerekir. 12 demiş. Bu yanlış.
İşlemlerden hangisi doğrudur diyordu. A seçeneği doğru, B seçeneği yanlış. Peki 9'a bakalım. 9, 5 daha kaç eder? Sağ elimde 5 parmak. 9'a 5 ekliyorum. 10, 11, 12, 13, 14. Bunun da 14 olması gerekirken 13 çıktı. Bu da yanlış. A seçeneğimiz doğruydu. Yıldız 5 olduğuna göre bu işlemlerden sadece A seçeneği doğrudur. Çünkü 10 artı 5 eşittir 15 eder. Yani şurada yıldızın değerini bulduk. 5'miş. Yerine yazdık. Sonuçlara baktık. Bu doğru çıktı, bu yanlış çıktı, bu yanlış çıktı. Buna göre cevap A seçeneğidir. Geçiyoruz 5. soruya. Burada bir miktar tokam vardı diyor. Bir miktar diyor. Belli mi? Belli değil. Soru işareti. Bir miktar tokam vardı. Evet, sonra ne oldu? 5 toka da babam alınca 13 tokam oldu. Babam bana toka almadan önce kaç tokam vardı? Şimdi burada olan şeyi, şurada anlatılan şeyi size matematik ifadeleriyle, matematiksel bir ifadeyle anlatayım mı? Bakın, bir miktar tokam vardı. Artı 5 toka da babam aldı diyordu ya. 5 ekledim. Bir miktara soru işaretine 5 ekledim. Kaç olmuştu? 13. 13. Yani soru bu. 5 tane babam alınca 13 tane olmuş. Peki babamın aldığı tokalardan tokaları 13'ten çıkarırım o zaman. Babam 5 toka alınca 13 tokam olmadı mı? Öyle. O zaman 13'ten babamın aldığı tokaları çıkarırsam geriye başlangıçtaki tokalarım kalır. 13'ten geriye 5 sayacağım. Yukarıya 5 adım yuvarlak çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 13'ten geriye şimdi sayıyorum. Babamın aldığı tokaları tek tek çıkarıyorum. Birini çıkarırsam 13'ten birini çıkarırsam 12 kalır. Birini daha çıkardım 11. Birini daha çıkardım 10. Bir daha çıkardım 9. Bir daha çıkardım 8. Demek ki benim başta 8 tane tokam varmış. Cevap 8. 13 eksi 5 eşittir 8 yaptı. Şıkkımızı işaretlemeden gitmeyelim. Evet. Tokalarıma, yani 8 tokaya denemesini de yapalım mı? 8 tokaya. Şimdi babamın aldığı tokaları ekleyeyim. 8 artı 5 eşittir 9, 10, 11, 12, 13. Evet, 13 yapıyor. Demek ki cevabımız doğru. 5. sorunun cevabı C, E seçeneği çıktı. Geçelim 6. soruya. Yani 103. sayfaya. 103. sayfada 6. soru şöyle diyor. Bir simitçi birinci müşterisine 9, ikinci müşterisine 7 simit satmıştır. Simitçi toplam kaç simit satmıştır? Basit bir soru. 9 simitle 7 simiti toplarsak cevabı buluruz. 9 artı 7 eşittir kaç eder? Ben bunu şu şekilde yapıyorum. Şimdi 7'ye gidiyorum, diyorum ki bir taneciğini 9'a verir misin? 9'u ben 10'a tamamlayacağım diyorum. 7 de diyor ki tamam al diyor. Ve 10'dan aldığım bir sayıyı 9'a ekleyince bu 10 oluyor. 7'de kaç kalır? Bir tanesini bana verdiği için 6 kalır. İşte 10 ile 6'yı toplamak kolaydır. 10 artı 6 16 eder. Cevap 16'dır. 16 da bize B seçeneğinin içerisinden bakıyor. Evet. 16 B seçeneğindedir. 9 artı 7 16 eder. 7. soruya geçelim. Ağaç dikme kampanyasında Demet 12, kardeşi Aslı ise 3 fidan dikmiştir. Demet ve Aslı toplam kaç fidan dikmiştir? Bunların diktikleri fidan sayılarını toplayacağız. Kaç fidan diktiler? Demet 12, kardeşi de 3. 12 artı 3. 12'nin üzerine 3 eklersek kaç eder? 3 adım sayıyoruz 12'den sonra. 13, 14, 15. Cevap 15 fidandır. 15 nerede? C seçeneğinde. 7. sorunun cevabı C. 8. soruya bakalım. 8. soruda önce aşağıyı bir okuyalım. Yukarıdaki çıkarma işlemlerinden kaç tanesi doğru yapılmıştır diyor. Demek ki bazıları doğru. Belki bir tanesi doğru. Belki ikisi doğru. Belki üçü. Şıklarda 1, 2, 3 var. Her bir işleme tek tek bakalım. 8'den 0 çıkarsa 0 kalır demiş. Şimdi benim 8 tane cevizim var. 0 tanesini yedim. Yani hiç yemedim. Kaç tane kalır? 8 tane kalması gerekir. Ama burada ne demişler? 0 demişler. 8 olması gerekirken 0 demiş. Bu yanlış. Şuraya bakalım. 17'den 5 çıkarsa 12 kalır. 17'den 5. Sağ elimi kullanarak 5'i çıkarıyorum. 17'den geriye sayıyorum. 16, 15, 14, 13, 12.
Bu işlem doğru. Son işleme bakıyorum. 9'dan 9 çıkarsa 0 kalır demiş. Evet. Bir sayıdan kendisini çıkarırsak her zaman 0 kalır. 9'dan 9 çıkarsa 0 kalır. 15'ten 15 çıkarsa 0 kalır. 100'den 100 çıkarsa 0 kalır. 2021'den 2021 çıkarsa 0 kalır. Yani bir sayıdan kendisini çıkarınca hep 0 kalır. Peki kaç tanesi doğru çıktı? Görüyoruz burada 2 tanesi doğru çıktı. O zaman doğru cevap B seçeneğidir. 8. sorunun cevabı B. Geçiyoruz 9. soruya. 9. soruda şöyle demiş. Annem dolaptaki 15 yumurtanın 3 tanesini kek yapmak için kullandı. Dolapta kaç yumurta kaldı? Yumurtalardan bir kısmını kullanırsak ne olur? Yumurtalar azalır. Azalıyorsa çıkarma işlemi yapmamız gerekir. 15 yumurtadan 3 tanesini çıkarırsak kaç kalır? 3 yumurta. Şimdi 15, 15'ten geriye sayıyorum. Bir tanesini kullanırsam 14 kalır. Bir daha kullanırsam 13 kalır. Bir daha kullanırsam 12 kalır. Cevap 12'dir. 12 yumurta kalır. 9. sorunun cevabı B'dir. Niçin çıkarma işlemi yaptık? Çünkü yumurtaların bir kısmı kullanıldı. Kullanılınca da azaldı. Geçiyoruz 10. soruya. Deniz kabukları görüyorum. Sorumuzu biraz küçülteyim. Elif tatilde 15 tane deniz kabuğu topladı. 4 tane deniz kabuğunu kardeşine verdi. Elif'in geriye kaç deniz kabuğu kaldı? Şimdi şöyle, madem şekiller var onların üzerinde gösterelim. Bunların hepsi, şunların hepsi Elif'indi. Ama 4 tanesini kardeşine verdi. 1, 2, 3, 4. Kardeşine verince kendisine daha az deniz kabuğu kaldı. Onları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Elif'e 11 tane kaldı. Şıklarda var mı? Var. Cevap A seçeneği 11'dir. Burada yapmamız gereken işlem neydi? 15 eksi 4. Çünkü şunlar 15 Elif'in bütün deniz kabukları. Şu K harfi yazdığım kardeşine verdikleri, geriye 15'ten 4 çıkardığımız zaman 11 kalır. O da cevabımızdır. Bu sorunun cevabı A seçeneğidir. Geldik 11. Yani son soruya. Ne diyor bu soruda? Esin tabaktaki 18 tane zeytinin 4 tanesini yemiştir. Tabakta kaç zeytin kalmıştır? 18 zeytinden 4'ünü yerseniz zeytinler azalır. O zaman çıkarma işlemi yapmanız gerekir. 18'den 4'ü çıkaracağız. 18 eksi 4 eşittir kaç eder? Ben yine şu yöntemi kullanacağım. 4 tane zeytin çizdim. 4 adım sayacağım da o yüzden bunları 4 tane daire çizdim. 18'den geriye sayıyorum. Bir zeytin yersem 17 kalır. Bu yüzden 17'den başlıyorum. Bir daha yedim 16 kalır. Bir daha yedim 15 kalır. Bir daha yedim 14 kalır. Geriye 14 zeytin kalır. 14 hangi seçenekte var? A seçeneğinde. 11. sorunun cevabı da A'ymış. Bu pek güzel olmadı. Evet. 11. sorunun cevabı da 14 zeytin, yani A seçeneğidir. Evet sevgili çocuklar, dersimiz bitti. Şimdilik bu kadar. Başka bir videoda, başka bir derste görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun.